Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Gel. Gel.
Ne yapıyorsun Pelin?
Geç buraya. Evet. Şefim gülümseyin.
Sonunda geldim.
Benim içimde çok güzel bir his var. Yani bence buradan giderken aynı şekilde çok mutlu ve çok heyecanlı olacağız. Gör bak.
Efendim ben bavullarınızı aldım, resepsiyona gidiyorum.
Tamam, teşekkürler. İyi ki yıllar sonra beni bulup seni affetmemi istemişsin. İyi ki tatlı bir intikam peşine düşüp seni başımdan savmamışım.
İyi ki pes etmemişim. İyi ki dişimi sıkmışım. İyi ki bu tatlı intikamın tadını çıkarmışım. Ve iyi ki buradayım. Evet. Yarışma için menü ve tariflerin olduğu dosyayı asistanınız şimdi organizasyona teslim edecekti ve siz beyefendi odanıza gidip dinleneceksiniz.
Abartma istersen, ben hallederim onu.
Ya ne abartması, ben niye geldim buraya? Benim işim ne? Ben yapacağım tabii ki bunları. Sen sadece sanatına odaklanacaksın, tamam mı? Bana iş bitirici Pelin derler.
Anlaştık. Buyurun iş bitirici Pelin Hanım. Merhaba.
Merhaba.
Biz yarışma için geldik. Tankut Sinan Yılmaz adına bir yer ayrılmış olması lazım. Bakar mısınız?
Tabii.
Bence bu sefer aç ve insanlara bir şey söyle.
Yok, bu sefer annem babam değil, ben açmayınca pes ettiler herhalde. Simay. Efendim Simoş?
Tam ya burada durumlar biraz limoni. Sen ne yapıyorsun?
Aa, niye limonu ya? Ne oldu?
Başak iyice delirdi artık yani. Hayır, Bülent'le arayı düzelteceğine daha da beter oldu her şey.
Ay nasıl kaçırdım görüyor musun? Anlatsana ne oldu?
İşte klasik Başaklık yaptı yine. Ya o bir şekilde hallolur. Sen ne yapıyorsun? Nasıl geçti yolculuk?
Yani nasıl desem? Böyle rüzgar gibi geçti. Çok güzeldi yani. Trafiğe de kaldık ama. Yani onun yanında trafik böyle limonata gibi, elma şekeri gibi. Çok güzel.
Vay be! Aşka gelen sistem benim. Benzetmelerini yerim senin. Tamam peki şimdi ne yaptınız? Yerleştiniz mi otele? Nasıl göle yakın mı? Odaları falan ayarladınız mı?
Evet evet, bize tam oda işini hallediyorduk şimdi.
Nasıl oda? Ayrı ayrı odalar mı yoksa aynı oda mı?
Yok ya. Yok ya değildir herhalde.
Herhalde ne demek Pelin ya? Olamaz tabii ki. Hayır daha siz aranızdakinin adını koymadınız yani. Lütfen bak tavrını koy. Hem bak erkekler bayılır böyle şeyler oldu bittiye getirmeye.
Tamam ya, sakin ol.
Bana bak sakın ha Pelin, sakın tamam çok büyük yanlış yaparsın.
Tamam Simoş. Hadi şey yapalım. Sonra konuşalım. Hadi kapat, ben işimi halledeyim, konuşuruz. Hadi öptüm, bay bay.
Maalesef bu odada böyle bir problem var.
Olmaz, olmaz, bizim ayrı ayrı odalarda kalmamız lazım. Kesinlikle.
Tamam Pelin, zaten ayrı odalarda kalacağız.
Ha, siz yani beyefendi şey deyince, sorun var deyince ben şey yapamadım, karıştırdım. Çok özür dilerim.
Birbirine çok uzak iki oda vermişler. Ben de ona itiraz ediyordum.
Aa, hayır, kesinlikle olmaz. Şimdi ben kendisinin asistanıyım yani odalarımızın ya yan yana ya da karşılıklı olması gerekiyor lütfen. Yani lütfen ayarlayalım.
Gece bu işin partisi, kokteyli bilmem nesi olacak. Yani aynı odada kalmayacağız diye adamı gözden uzak bırakmamak lazım. Erkek sonuçta.
Lütfen bu oda işi halledilsin.
Ben ne yapabiliriz bir bakayım.
Sağ olun.
İnanın yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Organizasyon bunu bize daha önce bildirse bu şekilde bir sorun yaşamazdık gerçekten.
Hiç mi bir şey yapamıyorsunuz? Yani yandakilere ya da karşımızdakilere şey yapsak, böyle başka bir katta daha güzel bir oda verseniz falan.
Bunu düşündük efendim. Yalnız bu organizasyondan dolayı otel full.
Yan odadakileri rica etseniz.
Prensip olarak böyle bir şey yapmıyoruz.
Tamam. Tamam yani siz yapmıyorsunuz. Peki biz rica etsek?
Dediğim gibi biz yapmıyoruz ama hemen karşı oda 443 sizden 5 dakika önce içeri giriş yaptı. Herhalde daha tam yerleşmemiştir.
Ha, güzel. O zaman ben usulünce gider konuşurum. Yani en azından bir şansımızı denemiş oluruz. Sağ olun.
Tankut Sinan Yılmaz değil mi?
Evet.
Şefim, yarışma organizasyonundanım. Birkaç imzanız gerek. Bir 5 dakikanızı ayırabilirsiniz.
Yalnız ben birazdan bir oda görüş...
O iş benim. Sen git imzalarını at. Ben şimdi tatlı dilimle her şeyi çözerim. Sen git.
Tamam.
443 demiştiniz değil mi?
Evet efendim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.